Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sevgi dolu olarak bildiğimiz yunuslar. Peki ne yapar bu yunuslar? Hocam bu yunuslar kafayı bulur, milletin karısını çocuğunu kaçırır, taciz eder, katlederler. O kadar zorba ve acımasızlardır ki katil köpek balıkları bile okyanusta yunuslardan korkup kaçarlar. İşte zorbalıkları, teknolojileri, dostlukları ve en zeki hayvan olma özellikleriyle yunuslar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzleyicilerin yüzde doksan sekizi abone olmuyor. Henüz sadece öğrenci olduğumuzu ve büyümek için de desteğe ihtiyacımız olduğunu belirttiğimize göre videoya geçebiliriz. <clears throat> Yunuslar balina ailesindendir. Yani solungaç solunumu yapmaz. Aynı insanlar gibi akciğer solunumu yaparlar. Ve nefeslerini balinalar gibi su yüzeyine çıkıp şu delikten sağlarlar. ChatGPT duruma göre değişiklik gösterse de ortalama altı ila on iki dakika su altında kalabildiklerini söylüyor.
Peki hocam, bu hayvanlar karaya vurduğunda neden ölüyor?
Hemen açıklayalım hocam. Suyun kaldırma kuvveti sayesinde karada erişebileceklerinden çok daha büyük kütlelere erişiyorlar. Katil balinalar da bu sayede bu kadar büyüyor zaten. Ve karaya vurduklarında da bu kaldırma kuvveti ortadan kalkıyor ve vücut ağırlıkları iç organlarını eziyor ve ölüyorlar. Karaya vurduklarında ölmelerinin diğer sebebi de vücutlarının aşırı ısınması ve dehidrasyon, yani su kaybı yaşamaları. Karaya vuran balinaların yunusların üzerine su döktüklerini görmüşsünüzdür. Bunun nedeni canlının vücut ısısının korunmaya çalışılması. Yunuslar balık sürülerini kovalayıp yönlendirerek ve en sonunda saldırarak avlanırlar. Burunları çok güçlüdür. Sağlam bir vuruşla bir köpek balığını öldürebilirler. Yunuslar çok duygusaldırlar. Esaret altında, sirklerde eğitilmeye çalışmaya zorlandıklarında, ölü balıkla beslendiklerinde ya da eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Derler ki insaflı gemi kaptanları yunusları görünce hız keserler. Çünkü yunuslar gemiyle yarışı kaybederlerse duygusal çöküntü, aşırı stres bozukluğu, depresyon yaşayıp kendilerini taşlara vurarak ya da suyun altında kalma eylemi yaparak intihar edebilirler. Genel olarak toplumda böyle bir efsane olsa da bilimsel araştırmalar bunun doğru olmadığını, yunusların intihar edecek kadar zeki olmadıklarını ortaya koyuyor. Var olan her yunusun ise kendine özgü bir ıslık sesi var. Birbirleriyle iletişim kurar, onlara bir şey söylediğimizde anlar. Hatta birbirlerine isimleriyle hitap ederler. Bilim insanları yapay zeka ile dillerini çözmeye çalışıyor. Yapılan araştırmalar şişeburunlu yunusların aradan yirmi yıl geçmesine rağmen dostlarının seslerini hala hatırladıklarını ortaya koydu. Yani tanıdıkları, tanıştıkları kimseyi unutmazlar. Yunuslardaki ekonom adlı sinir hücreleri mimiklerimize bakarak ruh halimizi anlayabilirler. Yani evet, bu kadar zeki hayvanlar gerçekten. İnsanların yunuslarla yüzmesi bağışıklık sistemini güçlendiriyor, özgüveni arttırıyor, İnsan vücudundaki uyumsuzlukları güçlü sonar sistemleriyle tespit edip ürettikleri yüksek titreşimli ses dalgalarıyla da bu durumu değiştirebiliyorlar. Hatta seksenlerden beri bunu tedavi olarak da kullanıyoruz. Yunus terapisinin faydaları tabii de bitmiyor. İnsanlardaki öğrenme yetisini on kat arttırdığı, hatta çoğu çocuğun yunuslarla yaşadıktan sonra ilk kelimeleri söylediği bilinir.
Çok ilginç canlılar olan yunusları halen tam olarak keşfetmiş değiliz. Ultrason cihazları yunusların ses titreşimlerinden esinlenerek yapılmıştır. O kadar müthiş canlılar ki yunuslardan esinlenerek yaptığımız sonar cihazları hala onlarınkiler kadar iyi sonuç vermiyor. Burunlarından esinlenerek yaptığımız gemiler yüzde yirmi beş yakıt tasarrufu sağlıyor. Hatta Alman denizaltı mühendisleri dört yıllık bir çalışmayla yunusların süngersi cilt yapısına benzer bir kaplama geliştirmeyi başardılar. Bu kaplamalarla denizaltıların hızı yüzde iki yüz elli arttı. yüzde iki yüz elli. Askeri güvenlik operasyonlarında da örneğin liman güvenliği, deniz üslerinin korunması ve denizaltıların izlenmesi gibi görevlerde kullanılırlar. seksenlerde Amerika ve Sovyetler birbirine karşı casus yunusları çok kullanıyordu ama doksanlara geldiğimizde artık bu işe bir son verdiler. Geçtiğimiz yıllarda ise Rusya, Rus gemileri denizaltılara karşı savunmasız olduğu için yunusları tekrar eğitmeye başladı. iki bin on yedide Kırım'da, iki bin on sekizde Suriye'de, iki bin on dokuzda ise Norveçli denizciler askıları olan bir beyaz balina bulmuştu. Askıların içinde ise Saint Petersburg malıdır yazıyordu. Rusya yunusları mayın temizlemek, gemilerini koruyabilmek ve gerekirse Rus denizlerine girenleri öldürmek için kullanıyor. Deniz kazalarında kaybolan insanları bulmak için de bize çok yardımcı oluyorlar. Su altında insan kokusunu tespit edebiliyor ve kurtarma ekiplerine rehberlik edebiliyorlar. Evet, eşsiz canlılar. Şimdi ise zurnanın zırt dediği yere gelelim. Yunusların bazıları kapkaççıdır. Bazıları cinsel olarak agresiftir ve eşlerinin cinsel organını parçalayabilirler. Bazılarının öfke problemi bulunur ve arzuları gerçekleşmediğinde çok ciddi saldırılarda bulunurlar. Etçil avcılardır ve besin zincirinin en üstlerinde olduklarından ve avlarını hiç kaçırmadıklarından emin olabilirsiniz. Yunuslar sanılanın aksine çok acımasız canlılardır. Her ne kadar onları eğitip tatlış bir şekilde sunsak da eğitilmedikleri sürece denizlerin en saldırgan, en zorba ve zevklerine düşkün canlılarından biri. Erkek yunus grupları bekar dişileri kaçırıp taciz eder ve uzun süre boyunca cinsel köle olarak kullanırlar. Sadece eğlence için köpek balıklarının yavrularını kaçırıp işkence ettikleri ve içlerini parçaladıkları bilinmektedir. Uyuşturucu özelliği olan kirpi balıklarını tüketerek kafa bulan erkek yunuslar zaten yavrusu olduğu için onunla çiftleşmeyen dişilerin gözünün önünde yavrularını öldürür ve sonra başka bir çocuk sahibi olabilmek için dişileri üremeye zorlar. Şimdi bunlar doğanın kanunları mı dersiniz yoksa bunlar rezil varlıklar yiyip içip milletin karısına çocuğuna saldırıyorlar mı dersiniz bilemem. Şuna da değineyim, bunun iyi yanları da var elbette. Vahşi köpek balıkları yunuslardan çok korkuyorlar. Mesela bir insana saldırdıklarında yunuslar gelip insanları kurtarabiliyor. Evet, artısıyla eksisiyle anlattık. Yorumlarda buluşalım. Ne düşünüyorsunuz? Abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı da unutmayın diyelim. Saygılar, esenlikler dilerim.